Merhabalar herkese. Bugün özel bir koli geldi. Onu sizinle birlikte açmak istedim. Bakalım içerisinden neler çıkacak. Açalım. Şöyle açıyoruz. Evet. Şu özel ürüne geçmeden önce diğerlerini göstereyim hemen. Kolimdeki keratin şasetler böyle şirketimizin bize hediye olarak göndermiş olduğu ürünler. Teşekkür ediyoruz şirketimize. Böyle rolonlar aldım. Aslında sanki sadece yaz ürünüymüş gibi ama kişisel bakımına dikkat eden herkesin yaz kış kullandığı ürün bunlar. Şöyle koyalım hemen bunları da. Evet, vazgeçilmezimiz oldu bu kahveler biliyorsunuz. E, bu enerji veriyor, bu sindirimi hızlandırıyor. İkisi de zayıflamaya yardımcı kahveler. Eğer siz de ürüne ulaşmak isterseniz aşağıda bırakacağım linke e, numaranızı bırakın, sizlere ulaşalım. Hemen şöyle şampuanımız. Aynı Sefa şampuanı. E, kuru saçlarda, genellikle egzama e, olan saçlarda, böyle sıkıntılı, rahatsızlığı olan, kepeği olan saçlara verdiğimiz bir şampuan bu. E, şimdi bir şey fark ettim. Evet. Şampuanımız ilk defa böyle kapalı bir şekilde geldi. Çok teşekkür ediyoruz şirketimize, artık dökülme sorunu yaşamayacağız. Gerçi dökülse de şirketimiz bizi mağdur etmiyordu hiçbir zaman ama bu böyle olması çok iyi olmuş. Teşekkür ediyorum yeniden buradan. Paprika balsam, bu da aynı şekilde zayıflamaya yardımcı bir balsam. Ee, sorunlu olan bölgeye, yani incelmesini istediğimiz bölgeye sürüp biraz hareket ettikten sonra e, zayıflamaya yardımcı, yağ yakımına yardımcı bir ürün bu da. Ağrı kesici olarak da kullanıyoruz. Aynı zamanda varislere de çok iyi gelen bir ürün. Evet, gelelim şu özel ürünümüze. Yeni çıkan gıda takviyemiz Spirulina. Gerçekten muhteşem bir ürün. Aslında bunun adı süper besin diye geçiyor veya denizden gelen mucize olarak adlandırılıyor. Denizlerde yetişen bir yosun türü, alg türü. E, hiçbir genetiği değiştirilmemiş bugüne kadar. Aynı nasıl e, yaratıldıysa aynı şekilde e, bugüne kadar kalmış bir ürün bu aslında. Gerçekten mucizevi bir ürün.
En yüksek antioksidan, yani hücre yenileme özelliğine sahip tüm dünyadaki tüm besinleri düşünün. İşte en yüksek antioksidan spirulina'daymış ve besin değeri olarak ciddi anlamda yüksek besin kaynağı. Astronotların uzayda kullandığı bir ürün bu. Yani biliyorsunuz, belki bilgi sahibisinizdir. Uzaya çıkan astronotlar çok fazla yanlarına besin alamazlar çünkü ağırlık yaptığı için. Ama bu besinlerini spirulina ile, yani eksik olan gıdaları bununla takviye edebiliyorlar. Gerçekten muhteşem bir ürün. E, spirulina'yı kimler kullanmalı? Kalp sorunu yaşayanlara çok iyi gelen bir ürün. Metabolizma ile ilgili problem yaşayanlar, yavaş çalışan, hızlı çalışanlar, e, kilo almak isteyenler ya da kilo vermek isteyenler, e, yüksek kolesterol problemi olanlar, e, beyinle ilgili işte depresyon, dikkat eksikliği gibi problemleri olanlar, böyle duygusal çok sık sorun yaşayan kişiler, böyle sürekli e, depresyondaymış hissi yaşayan kişiler, adet öncesi belirtilerine çok iyi gelen bir ürün. Yani hani bu e, ateş basmaları olabilir ya da bel ağrısı, boyun ağrısı bazı kişilerde olabiliyor. Bunlara çok iyi geliyor. Daha rahat geçirmenizi sağlıyor bayanlarda. Hafızasının zayıf olduğunu düşünenler, e, sindirim problemi yaşayanlar, yaraları geç iyileşen kişiler, tip bir diyabet hastaları, şekerinizi eğer yüksekse düşürüyor, düşükse yükseltiyor. Yani öyle bir ürün ki gerçekten harika bir ürün. Kas gücü ve egzersiz performansını güçlendirmek isteyenler. Bu da e, hani kaslarınız e, çok güçsüz hissedersiniz, yürümek, çok fazla yürüyüş e, yapmazsınız, çok evde oturursunuz. Fakat bunu da evde otururken içerseniz kas gücünü e, yükseltiyorsunuz. Yani bu da harika bir özelliği. Yani spirulina'yı aslında e, muhteşem ya. Ben çok beğendim. Kendim de kullanacağım. Zaten hemen açayım size de göstereyim. Bunu ben kendim için aldım. Hatta keşke şurada su olsaydı, bir tane bir bardak içerdim. Böyle kapsül şeklinde bakın. Kapsülü vegan ayrıyetten, bunu da belirtelim. Yani bu bitkisel bir ürün. Hiçbir hayvansal madde içermiyor bu üründe. O açıdan e, vegan diyet yapanlar e, bunu rahatlıkla kullanabilirler. Yüksek protein kaynağı. En yüksek protein, protein var bunun içerisinde. Şurada da yazıyor zaten içeriğindeki e, Evet. Klorofil bayağı bir güzel bir ürün yani. Herkese tavsiye ediyorum. Yeni çıkan bir ürün olduğu için deneyip kullanacağız. Göreceğiz etkilerini de daha sonrasında anlatırım inşallah. Allah'a emanet olun. Herkes kendine çok iyi baksın. Ha, bir de şurada bir kolim daha var. Onu da açayım hemen. Bakalım onda da hemen hızlıca geçeyim. Videoyu çok fazla da uzatmak istemiyorum. Bu normal farmasi kolisi. Yani burada aslında her koli heyecan dolu. Baktığınız zaman şöyle e, gerçekten çok heyecanlanıyoruz biz bu kolileri açarken. Muhteşem bir duygu her seferinde. Evet, şöyle bir hijyen seti var. Gerçekten çok güzel bir set bu. Şöyle koli görünmüyor sanırım. Heh. Ee, hemen içini açayım. Bu ay da aslında kampanyada, bu ayın on beşine kadar. Göstereyim, şöyle paketi göstereyim. İçerisinden on adet maske, çay ağacı sabunu, yasemin kolonyası ve el dezenfektanı çıkıyor. Çok güzel bir e, dörtlü, aslında çok uygun fiyata. otuz dokuz doksan sanırım bu. Bu şekilde. Yani yaklaşık yedi buçuk T L'ye falan geliyor tanesi. Hemen el kremleri. Gerçekten çok sevildi bu el kremleri. Küçük gibi duruyor ama bayağı uzun gidiyor. Böyle otuz mililitrelik. Şöyle bir V C temizleyicimiz var. Yine zen maskaramız. Yüz temizleme e, mendilimiz, makyaj temizleyici. Evet, kahve hiç olmazsa olmazımız oldu. Bütün paketlerde çıkıyor. E, temizlik mendillerimiz, ıslak mendillerimiz. Yine böyle bir diş macunu, diş fırçası pardon. Yine şirketimize teşekkür ediyoruz. Keratin şasetleri göndermiş bize. Ve sarımsaklı şampuan, at kestanesi kremi. Yine böyle çok amaçlı temizlik ürünümüz. Her kolinin olmazsa olmazı diş macunu, aloe vera jel. Bu da misvaklı. En sevilen ürünlerden oluşan bir koli oldu bu da. Harika bir paket. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, eğer ulaşmak isterseniz dediğim gibi aşağı bırakacağım linke tıklayın. Ee, size ulaşalım.